And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by you.
Güzel İzmir'i dinliyorum, gözlerim açık. Çünkü nereye baksam ayrı bir güzellik. İzmir, güzel İzmir. Konaktan başlıyorum gezmeye. Bugün Kemeraltı'nı ve asansörü gezmeyi düşünüyorum. Başlayalım o zaman. Varyanttan devam.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
Konak'taki Saat Kulesi'nin eski resimlerine baktığımda deniz buralara kadar geliyormuş ve Saat Kulesi de denizin hemen dibinde kalıyormuş. Fakat ondan sonra deniz doldurula doldurula tabii denize bayağı bir uzaklaştı Saat Kulesi. Buradan Kemeraltı Çarşısı'na geçeceğim. Burası aslında Kemeraltı Çarşısı da Roma döneminde arkada Agora Çarşısı var ve kemerlerle süslü dükkanların olduğu çarşı. Kemeraltı Çarşısı'nın ismi Kemeraltı olarak da oradan geliyor. Yani Roma dönemine kadar dayanan bir ismi var bu Kemeraltı'nın. Kemerli dükkanları olan çarşı. Tabii şimdi çok defa yenilendiği için bu çarşıda kemerli dükkanlar göremeyebiliriz. Belki aralarda yakalarsam kemerli dükkan, bunları size paylaşmak istiyorum. Kemeraltı Çarşısı'nın arkasında yakın zamanda bir de antik kent bulundu. Bu Kemeraltı Çarşısı'nın orijinal yeri. Bir de orayı da ziyaret etmeye çalışacağım. Tabii bugün olmaz ama yarın da randevu alabilirsem yarın da oradayım inşallah.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the
Bir adet kemerli çarşı gördük. Evet, Kemeraltı'na uygun bir çarşı.
to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day.
Kemeraltı'nda şimdi Kahveciler Sokağı'na geldim. Burada yan yana bir sürü kahve dükkanı var. Burada gelip herhangi birini, beğendiğiniz herhangi birinde oturup kahve içebiliyorsunuz. Kemeraltı'nı gezmenin başlıca kanunu veya kuralı gibi bir şey olmuş artık İzmir'de. Kemeraltı'na gezmeye gelenler kahvesini de buralarda içiyorlar. Şimdi ben de kahvemi söyledim ve kahvemi içmeye gelmesini bekliyorum.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
İzmir'e tarihi asansöre de geldik. Şu an asansördeyim. Bakalım işletmesi belediyeye ait bir kafe varmış yukarıda. Şimdi orada oturup bir çay, kahve ne varsa manzara eşliğinde orayı da bir ziyaret edelim.
Certain I'll always be yours.
Asansörle zirveye çıktık. Burada güzel manzarası olan bir kafe var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Manzara aynen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Buradan İzmir'i seyrederek çay kahve içebilirsiniz. Şimdi size kafe bölümünü de göstereceğim. Tarihi asansör 1700'lü yıllarda yapıldı. Dik merdivenlerin kullanılması zor olduğundan dolayı yapılan bir asansör. Hala işlevini tamamlıyor, yerine getiriyor görevini. Evet, asansörde ayvalık tostu söyledim kendime. Gayet güzel bir şık bir tabakta sunum ile geldi. Lezzeti de oldukça güzel. Fiyatlar da gayet makul. Belediye işletmesi olduğu için özel işletmelere göre fiyat daha uygun tabii ki. Afiyet olsun.
You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
İzmir merkezin biraz trafik ve yoğunluğundan sıkılıp kendime en yakın sakin yer olduğunu düşündüğüm Urla'ya geldim şu an. Urla sahilde bir yürüyüş yapmayı düşünüyorum ve bunu da sizinle paylaşacağım. Urla'da gelir gelmez arkamda görmüş olduğunuz karantina adası. Bunu çok kez duymuştum yani çok eski yıllarda da Osmanlı döneminde çeşitli hastalıklardan insanları oraya kapatıp karantina ediyorlarmış ve en son yine 2019 pandemisinde de karantina adası olarak yine aynı şekilde ismine uygun bir şekilde kullanıldı hastane olarak. Şu an ziyarete kapalı, kısa bir süre içerisinde ziyarete tekrardan açılacağı söyleniyor. Arkamda görmüş olduğunuz ada karantina adası. Evet, Urla'da gezim başlasın. Şimdi Urla sahil tarafındaki merkezine doğru gidip bakalım neler var. Bir sakinlikten faydalanalım. Bu gece yarısı yağmur geliyor olması lazım bu taraflara. Ama şu an fırtına öncesi sessizlik gibi görüyorsunuz. Deniz dalgasız ve çarşaf gibi. Benim çocukluğumun deyimiyle çarşaf gibi. Çok güzel.
oh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.